Annesinin mezarına gitmek istiyormuş.
Bunu çocuktan esirgeme.
Tamam.
Ben sizi götürürüm.
Sen oraya gelemezsin Doğan.
Neden?
Hani benden sakladığın özel görevlerin var ya bilmemem gereken. Bu da öyle işte. Senin orayı bilmemen gerekiyor.
Yenge taksi geldi.
Tamam Kabak. Ela'cığım sen geç, ben geliyorum, tamam?
Gelmemi istemediğine emin misin?
Konu tartışmaya kapalı Doğan.
Ela nasıl?
Çok sessiz.
Ela benim kıymetlim. Onun üzülmesine izin vermem.
Biliyorum Doğan. Ela'yı Esra'dan bir parça olarak sahiplendiğinin farkındayım, merak etme.
Döneceksin değil mi? Söylediğin gibi çılgınlık yapmayacaksın.
Ela'nın şu an sana da çok ihtiyacı var. Bunu görüyorum. Çok istesem de gidemem. Döneceğim.
Sana inanıyorum.
Ben de peşimize adam takmayacağına inanabilir miyim?
Öyle sahtekarlık yapmam. Ben senden bir şey isteyecektim.
Tabii.
Ben bunu Esra için almıştım. Ama vermek kısmet olmadı. Benim için bunu ona verir misin?
Esra seni çok sevdi Doğan. Gerçekten sevdi.
Abi gittiler.
Bir gün sen de gideceksin Kavak.
Sen git dersen giderim abi.
Ben demeden gideceksin Kavak.
Deli miyim, manyak mıyım affedersin? Niye gideyim?
Bu çok güvenip sırtını dayadığın sakınmaz Doğan var ya.
Allah başımızdan eksik etmesin abi.
Neyi mi biliyorsun da güveniyorsun bana?
Abi benim haddime mi sana güvenip güvenmemek? İnanmışız, bitti.
Ya yarın hiç beklemediğin bir şey görsen benden. Hiç tahmin etmeyeceğim bir şey yapsam. Demez misin? Abi biz de ne tezgaha gelmişiz diye.
Abi ben sana Allah korkusuyla yanaşmadım. Göt korkusuyla da yanaşmadım. Gözüm var, gönlüm var, aklım var. Hepsiyle biat ettim.
Arabayı hazırla Kavak.
Emredersin.
Hemşinli Ahmet. Bakalım memleket ne kadar emniyette.
Yürü Doğan Sakınmaz. Yürü.